Arkadaşlar, ben One Player, bugün sizlerle Emir 1v1 serisiyle karşınızdayım. Yanımda Enes var. Bir dakika, videoyu kontrol edeyim. Neyse, devam edelim. Enes, nasılsın?
İyiyim.
Enes de iyi. Bunda kanalın linki aşağıda değildir büyük ihtimalle. O yüzden bakmayın.
Benim şeyim bu. Bir dakika, böyle mi?
Enes hadi banla bir şey la.
Aa tamam kanka.
Enes hadi çabuk ol, salla salla, bas bas bas.
Oo, GG. Evet, bir ban yok. Haha, banlayamadı. Enes yanında şimdi bugün kim var Enes'in yanında? Büyük.
Ne yapacaksın ya? Amına koyayım.
Evet, bir piki boşuna gitmiş Enes'in. Bir dakika. Enes benim.
Hadi.
Enes, Eni banlayayım mı la?
Hadi. Banla.
Banlayamadı. Banlayamıyorum. Ping çıktı. Ha tamam.
Pin çaktım. Kanka bir dakika. Al salladım seni.
Mundo mu alsam la?
<laughs> Kaziksin.
Pro Enes coşturuyor.
Hadi kanka.
Sadece bir başlangıç. Yasuo. Daha iyi. Şimdi bir Yasuo kitlesini de öyle söyleyeceğim, Yasuo'dan daha iyi olur.
Değil mi? Abi ne, bu mu olmayacak?
Şimdi
Hepsi farklı farklı. Şuraya bak.
ne alacağını bildiğim için Enes'in, çünkü bu videoyu ikinci kez çekiyoruz.
Abi benim
Efendim Enes.
şey yok ya.
Boş ver keke, yine yeneceğim seni, yine yeneceğim.
Bende şey yok kanka.
Olsa da yeneceğim, olmasa da yeneceğim Enes. O yüzden sıkıntı yok yani. Olsa da olur, olmasa da olur. Yine izleyeceğim, yine izleyeceğim. Neyse. Bu videoyu ikinci kez çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi normalde olması gereken, yani videoyu şu anda çekiyorum. Hatta şu anda yani kapışıyor olmamız lazım ama
Tabii, tabii canım.
yanlışlıkla Sihirdar Vadisi açmışım. O yüzden kendimi çok kötü hissediyorum.
Aman bakalım.
Boşuna boşuna yine banları tekrar yaptık. Yine banları tekrar yaptık. Aa bir dakika. Yasuo, I hate this Yasuo. But Yasuo'ya ne alsam ki çok iyi olur.
Şerefsiz hadi ya.
Yasuo'ya ne alsam? Ah, bu yine idare eder Yasuo ya. Hadi bir dakika ya. Ghost kesinlikle almam Yasuo'ya. Şifa da kesinlikle almam. Tuttur alabilirim. Ha, Ömer Arma. Neyse. Berak yeni almam. Bariyer alabilirim.
Hadi.
Sıçra Aramda sıçrayı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Neden? Karşınıza Riven işte ya da işte iyi oynayan, çok iyi oynayan bir Yasuo oyuncusu varsa sıçra alabilirsiniz. O ulti yani ya Q'sunu ya da Riven'ın işte ultisini dodge'lamak için. No, ama normal işte böyle Enes gibi kötü Yasuo oyuncusu varsa Enes alınma kardeş.
Değil mi?
Yani ya da başka bir karakter var. Sıçra almanızı tavsiye etmem. Tutuştur da alabilirim. Yani tutuştur da alabilirim ama yine son vuruş aram sonuçta.
Yani
Yani can gelmeden önce kimsenin ya zaten base atma olasılığı olmadığı için tutuştur da pek tavsiye etmiyorum. Bu şu anda çok iyidir. Büyük kitle kontrolü olduğu zaman evet şu anda galiba ekranımı görüyorsunuz. Tamam.
<laughs> Sakın OBS çekme. OBS'ini çek.
OBS'le çekiyorum.
Yok kanka, OBS şeyi çıkıyor senden. Görüntü, çift görüntü falan çıkıyor.
Ya ben ayarladım abi OBS'leri. Neyse. Oo, LS kostümümüz var bakıyorum.
Oho.
Şimdi bu Enes'in komik hikayesi var. Bu ilk şeyi açtığında işte ilk RP'sini yüklettiğinde bir de o
<laughs> Kapatıyorum. <laughs>
ilk RP yüklediğinde bu ya bu çarını da yeni açmış o Enes çarını. Bard çıkıyordu o zamanlar. Bard çıkmıştı kostümüyle birlikte. Bu da RP yükledi, direkt ben Bard aldı yani. Hiçbir sormadan böyle direkt ben Bard aldı. Şu anda hala elde gülerim yani o şey aklıma geldi. Adam Bard aldı abi. Yani kostümlü aldı. Tamam, Bard iyi şampiyon. O kostümü de iyi yani ama <laughs> komik geliyor abi.
Hadi kanka.
Bard. Çok pro ya. Şimdi
Aa,
yine 3 açalım yani. 3 pro. Yine. Eskilemenin sebebi Yasuo neden, bana göre Yasuo neden güçlü? Çünkü geçen maçta Annie almıştı arkadaşlar. Oo, FPS 50. Çok iyi. 100 FPS alıyorum şu anda 50 FPS alıyorum. Neyse. Neden Q? Neden Yasuo benim karşımda daha iyi? Çünkü diğer Annie almıştı. Annie beni uzaktan dürter. Direkt ben uzaktan dürterdi. Ama Yasuo'ya selamünaleyküm Yasuo kardeş. Vurun abi o Yasuo'ya. Vurun abi. Tamam. Yasuo çünkü bana yaklaşmak zorunda. Bir yerden sonra bu Yasuo bana yaklaşmak zorunda. Yasuo bana yaklaşmak zorunda olduğu için ben de onu rahatça Q, E, W atabilirim. Şimdi Enes'ciğim. Ultim ama şimdi ulti attığımda da first blood alınmış olacağı için ultim sayılmayacak büyük ihtimalle. Yani ulti atıp hayatta kalırsam sayılmayacak. Selamünaleyküm Enes kardeş. Bunlar işçilerim benim ya. Enes'ciğim standart 100 milyon bir kule bir kill olarak ilerleyecek 1v1'imiz. Evet.
Abi şuraya bak.
Yaklaşmadığı sürece de bunlar oha Enes kör oldum o Q'dan sonra ben
Bu ne amına koyayım? Ya oturuyor bak. <laughs> Şerefsiz.
<laughs> Allah'ım nasıl Q'du ya. Tövbe yarabbi. Düşmana bile gelmesin hırsızım. Şimdi Enes benim için çok kolay. Çünkü kendisi bronz olur. Aa, minyon kaçırdım. Çok <laughs> bok yolunu minyon kaçırdım.
Ya sus.
Kendisi bronz olur.
Kanka kaç seviye olduğumu gördün değil mi? Abi sıçacağım bu şey canavarlarına ya. Hiç sevmiyorum. Şuraya bak.
Canavarlarım oğlum benim zaten asıl şey kaynağı.
Skill. Enes artık bir Q tuttur ve bir can söyle Enes'i. Q tuttur. Bu Enes low olduğu için
Ya kes sesini.
bunu ezmek çok kolay olacak. Ama işte Enes'in ultisi açıldığında ise beni çok rahat edebilecek. Çünkü ben yani ultim benim pek işime yaramayacak aramda. Sonuçta ultimi açtığımda Enes beni öldürdüğünde ben tekrar doğsam bile first blood'u Enes almış olacak. Yine Enes kill alacak. İşte Enes altı olmadan ben bu Yasuo'yu çok dürtmem lazım ya da bu Yasuo'yu kesmem lazım. Ki Enes büyük ihtimalle altı olana kadar şeyden çıkmayacak. İşte ama bu da benim yararıma. Neden? Çünkü altı olana kadar ben bunu 100 milyon büyük ihtimalle yaparım. Yapamam ama büyük ihtimalle yapamam.
Yaparsın. Al.
Yapar mıyım Enes, ne diyorsun?
Yapamazsın.
Yapamam mı?
Ben kule altı yapıyorum.
Enes low olduğu için şu canım ben. Oh, I hate those. Şöyle bir göndereyim şunu. Vay. You are very pro Enes. You are very pro. You are very pro man. Böyle hasar verip çıkalım. Enes de mal gibi bana böyle yani böyle Yorick oynamak böyle yani.
Çok hasar.
Adam size yaklaştığında Q, yaklaşmadığında EW. Bu yani Yorick. 1v1'de güçlü olmasının sebebi de bu arkadaşlar. Q'su gerçekten çok fazla vuruyor. Ve E'si can çalıyor ve E'si pek, yani W'su yani normal yavaşlatıyor. Bu da kabiliyetler için uygun. Enes'e şöyle şöyle yaptığımızda Enes'e büyük bir hasar vereceğiz. Enes'e böyle büyük ihtimalle kestik. Evet.
Abi.
GG Enes'ciğim.
Kanka FPS düştü.
Ha, FPS. Enes'in standart yalanları arkadaşlar. Bir gün Enes oyununuza gelirse FPS düştü falan yazarsa inanmamanızı tavsiye ederim.
Ne?
Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi çok karıştırdığım bir durumdayım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok boş konuştun.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.